Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Hoca. Bugün bileşiklerin adlandırılması konusuyla birlikteyiz. Bunlardan birincisi iyonik bileşiklerin adlandırılması. İyonik bileşiklerin ne olduğunu hatırlayalım. Bir metal ve bir ametalin birleşmesi sonucunda oluşan bileşiklere iyonik bileşikler demiştik. Burada bir kalıbımız var. Metalin adını söyle diyor. Ametalin adını söyle diyor. Sonuna da ürekini getir diyor. Burada dikkatinizi çekeceğiz şimdi. Hiçbir sayı ile alakalı hiçbir durumumuz yok. Mesela birincisine baktığımızda bir metal ve ametal, sodyum metal, klor ametaldi. Metal ametal bileşiği iyonik bileşik olduğunu belirledim kafamdan. Daha sonra diyorum ki metalin adını söylüyorum. Sodyum, ametalin adını söylüyorum. Klor, şuradaki kalıptaki ürekini de götürüp sonuna ilave ediyorum. Yani sodyum klorür diyorum. Buradaki metalim magnezyum, ametalim klordu. Sonra ürekini getirdim. Magnezyum klorür olduğunu söyleyebiliriz. Peki buraya geldim. Potasyum aynı şekilde bromdu. Sonra ürekini getirdim. Potasyum bromür şeklinde ifade ettim. Yani burada herhangi bir sayıyla bir işimiz yok şimdilik diyoruz. Tamam. Şimdi burada bazı ametaller vardır. Bu ametallerle biterse yukarıdaki kalıp yerine, yani sonuna ürekini getirmek yerine özel isimlerini getirirsin. Mesela aşağıdaki ametallerle biterse üreki getirilmez demiş. S bildiğiniz gibi kükürttü mesela. Kükürtür. Kükürtür diye bir ifade kullanamıyorum. Doğrudan sülfür kelimesini kullanıyorum. Fosfor, oksit, nitrür, hidrür, karbür gibi bunlarla biterse bunları doğrudan söylemem gerektiğini belirtiyorum. Şimdi mesela aşağıdaki örneklerimize bakalım. Diyor ki bana kalsiyum, kalsiyum değil mi? Kalsiyum. Evet. Hidrojenle biterse ne diyormuşum mesela? Hidrür. Doğrudan hidrür kelimesini kullanıyorum. Yani hidrojenür diye bir kelime yok. Buraya geldim. Burası nedir? Lityum. Doğru mudur? Sayılarla işim yok. S ile bittiği için, kükürtle bittiği için sülfür kelimesi yukarıda gösteriyor. Sülfür kelimesini kullandım. Burası da ne oldu benim için? Baryum, baryum oksit ifadesini kullanmış oluyorum. Tamam. Şimdi burada sayıların işin içerisine girdiği bir yer var. Metalin benim doğada birden fazla değerliği varsa, yani birden fazla yükü bulunuyorsa bu metalimin, yani buna değişken değerli metal diyorum. Onlar da buradakilerdir. Genelde şu işaretlediklerim genelde karşımıza çok fazla çıkabilir. Tabi diğerleri de çıkmayacak diye bir ifadem yok. Şimdi biz normal kalıbımıza göre yapmış olsaydık. Mesela örnek veriyorum. Fe2 O3 ile, tamam mı? Mesela FeO'yu bir inceleyelim. Bunu inceleyecek olursam deminki gibi yapacak olsaydım buraya demir diyecektim. Oksijenle bittiği için oksit kelimesini kullanacaktım. Aynı şekilde deminki gibi olsaydı şayet Demir diyecektim. Oksijenle bittiği için oksit kelimesini kullanacaktım. Lakin baktığım zaman iki formül farklı, farklı bileşikler var ve adlandırmalar aynı oldu. Böyle bir karışıklık durumu oldu. Dolayısıyla biz bu demirlerin hangi hangi yüke ait olduğunu arada Roma rakamıyla belirtmemiz gerekiyor. Bunları bulurken nasıl yapacağız dediğimde şu aşağıdaki bazı elementlerin değerlikleri deniyor. Bunu bilmemiz lazım. Mesela 1A grubu neydi? 1 artı 1 yüklü olanlar. İşte Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı vardı. Bunlar 1 artı 1. B işte Beğendik mağazasında cana sarılırken babama rastladım vardı. Bunlar artı 2. Alüminyum artı 3. Flor, klor, bromiyot neydi? Feride Celal'in burnunu ısırıp attı vardı. Bunlar eksi 1. Kükürt eksi 2, oksijen eksi 2. Bunlar genelde çok karşımıza çıkar. Şeklinde bu değerlikleri bilmemiz gerekiyor. Mesela ben nasıl olacağını göstereyim size. Fe2O3 bileşiğini yazıyoruz. Bu bileşikte demirin değerini nasıl bulurum dediğimde şöyle bir parantez atıyoruz. Atom konusundan biliyoruz ki üzerinde artı eksi yüklü bir şey yoksa, artı ya da eksi yük yoksa bu nötrdür. Nötr demek sıfır demektir. Burada dikkat ediyorsun, oksijen ne yükündeydi? Eksi 2. Bunlar her yerde eksi 2. Dolayısıyla demirin üzerine de x yazdım. Şimdi demirden 2 tane var ya, hani burada şöyle 2 tane olduğu için 2x eksi 6. Buradan da 3 tane var değil mi? Eşittir 0 yaptı. 2x eşittir 6. X eşittir artı 3 şeklinde buluyorum. Tamam. Yani buradaki demirin tepesindeki yükü neymiş? Artı 3'müş. Yani şu x dediğimiz yer şurası. Dolayısıyla burada demirin artı üçlüsünü kullandığım için Roma rakamıyla şuraya üçlüsünü kullandım diye belirtiyorum. Yani ne anlama geliyor? Demirin üçlüsüyle oksit bileşiği yaptım anlamına geliyor. Yan tarafına gelecek olursam şöyle çizdim. Yine yukarısını 0 dedim. Oksijen eksi 2. Burada x oldu. X eksi 2 eşittir 0'dan. X eşittir artı 2. Bak demirin 50'sini kullanmışım artı 2. Yani buradaki kullandığım artı 2'ymiş. Dolayısıyla buraya Roma rakamıyla 2 kullandığımı belirtmek zorunda olduğumu söyleyebilirim. <clears throat> Bunun haricinde bu şekilde bulma garanti bulmadır. Çaprazlama da yapabilirsin. Mesela bu 3 buraya komplece artı 3 şeklinde geçti diyebilirsin. Ama mesela şu örneğimizde ikinci taraftaki örneğe bakacak olursan mesela normalde burada 1 1 gibi gözüküyor ya. O birler sadeleşip aşağı geçirdiğim için bile yani kafa karışıklığına sebep olabilir. Dolayısıyla burası eksi 2, eksi 2 ile artı 2'yi topladım 0 şeklinde yapmak daha mantıklı ve garantidir bizim için diyorum. Peki. Bu değişken değerli metaller adlandırılırken metalin adı dediğim gibi Roma rakamıyla değerli, ametalin adı ve sonuna gene ürekini getirmek zorundayım. Şimdi şöyle alalım. Şöyle biraz büyütelim. Şöyle daha rahat gözükecek şekilde yapmaya başlayalım. Tekrar yapalım bunu mesela. Burası neydi? 0. Burası eksi 2. Buraya x dedim. Yani 2x eksi 6 eşittir 0'dan x eşittir artı 3 bulunmuş. Yani bu ne oldu? Demir şöyle Roma rakamıyla 3. Oksijenle bittiği için oksit dedim. Şuraya geldim. <clears throat> 0.
<clears throat> Ne oldu şimdi? Demirin ikilisini kullandım. Oksit bileşiğini elde ettim. Hemen bakıyorum, bakır değişken değerli metal 0. Burası eksi 2. Burası x oldu. X eksi 2 eşittir 0'dan. X eşittir artı 2 bulundu. Yani bakır diyeceğim şöyle. Bakır ikilisini kullandım ve oksit bileşiğini elde ettim diyeceğim. Tamam. Devam edelim. Şöyle şuraya aldım. Şurası 0 değil mi? Şurası ne oldu? Eksi 2. Burası ne oldu? X. Hemen yazıyorum. 2 eksi 2x. Daha doğrusu 2x eksisi yok. Eşittir 0. 2x eşittir 2. X eşittir 1. Yani ne oldu burası? Bakır, bakır, 1 oksit şeklinde yazdım. Şuna gelelim. Dışarısı ne oldu? 0. Bak kükürt yukarıda şurada belirtiyor. Bunları bilmemiz lazım. Eksi 2. Burada x oldu. Yani x eksi 2 eşittir 0'dan. X eşittir artı 2. Yani ne oldu burası? Bakır 2 S ile bittiği için, kükürtle bittiği için sülfür kelimesini kullandım. Şuraya geldim. 0 bak, eksi 2. Burası x. X eksi 2 eşittir 0'dan. X eşittir 2. Yani ne oldu? SN kalay demek değil mi? Kalay 2 sülfür şeklinde ifade ettim. Yan tarafa geçelim. <clears throat> Şöyle yapalım. Şurası 0 ya. Burası eksi 2. Şöyle pratikleştirelim. Eksi 2 ile neyi toplarsam 0 yapar? Artı 2 şeklinde yazdım. O zaman ne oldu? Civa 2 sülfür şeklinde ifade ettim. Şöyle geliyorum. Şöyle geliyorum 0. Burası eksi 2 ya. Şimdi şöyle. Buraya artı 1 yazarsam bak burada 2 tane olduğu için artı 2 geldi. Eksi 2 ile toplarsam dışarıdaki 0'ı verir. Dolayısıyla civa ne oldu? Civa 1 oksit şeklinde ifade edebiliriz. It is a perfect diyoruz. Peki. <clears throat> Devam edelim. Kovalent bileşiklerin adlandırılması. Şimdi o olay çok kolay burada. Bura bence en kolay olan yer olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle kovalent bileşik neydi? İki ametal arasında oluşan bileşiğe ben kovalent bileşik ifadesini kullanırdım. Burada şöyle yıldızımı atıyorum. Hoca sınıfa cılbır sipariş etti vardı. Yuvarlak içinde olanların ametaller olduklarını, yani bunların kendi aralarında oluşturdukları bileşiklerde bunu kullanacaksın diyor. Kalıbımız birinci ametalin sayısı artı adı, ikinci ametalin sayısı artı adı artı üreki. Yukarıdaki kalıba benzediğini söylememiz gerekiyor. Burada sayıları söylerken Latince sayılar kullanılmalı. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona ve deka şeklinde kullanabilirsin. İlk 10 tanesi bizim için yeterlidir. Şöyle biz aslında basitleştiriyoruz. Ne diyoruz burada? Türkçe adlandıracaksın diyoruz. Latince'ye çevireceksin şeklinde yapacağız. Yani Türkçe adlandır, Latince'ye çevir kelimesiyle yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle alalım.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar hatta şöyle birazcık daha şöyle büyütelim biz, değil mi? Biraz daha büyütelim. Şimdi <clears throat> bunun bir kovalent bileşik olduğunu gördüm. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bunun içinde nelerden oluşuyor diye bakacak olursam hemen şunu söyleyebiliriz. 2 hidrojen, doğru mudur? 2 hidrojen var, doğru mudur? 1 oksijen var. Latince çevirirsem burası ne demektir? Di hidrojen, hidrojendir. Hidrojen. Bir demek ne demekti? Mono oksit. Oksijene oksit diyorduk çünkü, değil mi? Hemen renk değiştirelim şöyle. Bu arada böyle yaptığım zaman yazılar kayıyor. Siz geri orada durdurup yazabilirsiniz. Şöyle almış olalım. Şimdi şuraya geldim. Bir tane karbon vardı ya. Bir ne demekti? Mono. Yani mono karbon, karbon, değil mi? Dioksit şeklinde yazdım. Yalnız dikkat edeceğim durum. Şöyle bir notum var. Not ne diyor bize? İlk atomun sayısı 1 ise söylenmez. İlk atomuma, tamam mı? Bak ilk atomunda yani en başta mono varsa söylemeyeceksin. Karbondioksit oldu. Şimdi şuna geldim. Diazot. Diazot. Çünkü iki tane azot var diyorum. Penta. Penta 5 demekti. Penta oksit şeklinde adlandırdım. Şuraya geldim. Dikükürt. Burada şuna dikkat edelim. Kükürt yani S başta olduğu için kükürt diyorum. Sağ tarafta sonda olsa sülfür olarak söyleyecektim. Dikükürt mono yani bir tane de oksijen var babında oksit kelimesini kullandım. Şuraya geldim. Fosfor monoya kullanmıyorum. Fos yazamadık. Şöyle. Fosfor değil mi? Tri, tri, klorür şeklinde adlandırmamızı yapabiliriz. Yani Türkçe adlandırıyoruz. İşte birleri, ikileri mono, di, tri şeklinde ifade ediyoruz diyebiliriz. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Şurayı durdurup alabilirsiniz. Şöyle tıkladığım zaman yazılar biraz bozuluyor. Şöyle önemli notumuz ne diyor bize? Ona bakalım. <clears throat> Notumuz 7A grupları yani Feride Celal'in burnunu ısırdı attı vardı değil mi? Grubunun asitleri adlandırılırken iyonik gibi adlandırılır. Sebebi iyonik bileşikler gibi suda iyonlarına ayrışmalarıdır ifadesini kullanıyoruz. Aslında bunu adlandırırken benim ne demem lazım? Mesela burada normalde bu bir kovalent bileşik gibi olduğu için hani ametal ametal olduğu için hidrojen monoyu söylemiyorduk. Hidrojen değil mi? Birincide bir varsa mono mono klorür ifadesini kullanmam lazım. Ama lakin bunlar suda iyonlarla ayrıştığı için iyonik bileşik gibi adlandırılır. Hidrojen klorür. Hidrojen florür mesela. Burada da ne oldu? Mesela dihidrojen sülfat demem lazımken hidrojen sülfat şeklinde adlandırıyorum. Çünkü sebebi iyonların ayrışmasından dolayıdır diyoruz. Tamam.
Evet efendim, geliyoruz köklü bileşiklerimize. Başımızın belası köklü bileşikler. Bakalım köklü bileşikler neymiş ne değilmiş. Bazı kökler ve değerlikleri vardır. Bunları bilmemiz gerekir. Mesela normalde şöyle düşünelim. NH4 olduğu zaman işte azot tetrahidrür gibi bir şey söylememiz lazımken bunların üzerlerinde yükler varsa işte artı 1, eksi 2, eksi 2 gibi bunlar yüklü durumdaysa ben bunlara kök diyorum. Köklerin tek başına işte azotla hidrojenli bir adlandırması olmaz. Bir kalıp adlandırması olur. Yani NH4 bizim için önemli mesela. Amonyum dersin. Buna ne dersin mesela? Sülfat dersin. Buna ne dersin mesela? Sülfit dersin. Burada ne kullanırsın? Bisülfat kullanırsın. Bir pratik söyleyelim. Mesela SO4 sülfattı ya şurada bak. SO4 neydi? Sülfattı. Başına hidrojen koyarsan bisülfat olur. Bir burada hidrojen anlamına gelir. Burası karbonat. Mesela başına hidrojen koydum. Bikarbonat. Tamam mı? İşte manganat. Manganat var. Üzeri eksi 2 yüklü. Eksi 1 yüklü olursa permanganat şeklinde söyleyebiliriz. Tamam. Buraya geldiğinde dikromatımız var. Bu da gene gelebileceklerden. Oksalat, zinkat, çinkat, arsenat, nitrat. Burası nitrit, ikili olan oksijenli, buna önemli. Burası fosfat, hidroksit, siyanür. Bunlar hep önemli şeyler arkadaşlar. İyodat, işte kromat, klorit, klorat, perklorat şeklinde ifadelerimizi kullanabiliriz. Bu köklü bileşiklerin adlandırması çok daha basittir. Kalıbımız şu şekilde. Doğrudan metalin adını söylersin. Tabii ki değişken değerli metal değilse ve kökün adını ifade etmemiz yeterlidir bizim için. Şöyle bir şöyle tıklayalım. Şöyle biraz yukarı kaydıralım. Hem köklerimizi görün, nasıl bulunduğunu da size göstermiş olalım. Şimdi burasının adı ne? Sodyum. Değişken değerli bir metal değil. Sodyumu yazdım. Yanında ne var? CO3. CO3'e bakıyorsun abi buradan karbonat. O zaman sodyum ne oldu bu? Karbonat şeklinde ifade edildi. Burasına geldim. K potasyum değil mi? Potasyum diyorum. Değişken değerli metal değil çünkü. Cr2O7 bakıyorum dikromat şeklinde söyleyebiliriz. Dikromat. Tamam. Mesela ne? Magnezyum. Evet. Magnezyum. SO3'ün adı ne? Sülfit. Sülfatla sülfit karıştırılır. Karıştırma. Sülfit şeklinde adlandırmış oluruz. Eğer <clears throat> şayet burada kullandığım metal değişken değerli değilse direkt adı, kökün adını söylüyorsun. Ama değişken değerli metalse metalin adından sonra hangi değerlikli metali kullandığında aynı yukarıdaki gibi belirtmemiz gerekiyor. Mesela şöyle bir bakalım nedir? Hatta biraz daha kaldıralım.
<clears throat> Şöyle yapalım. Şimdi diyor ki bu değişken değerlerde metalin adı değerli, kökün adı şeklinde ifade ediyorsun. Mesela şöyle yaptığımız zaman şöyle, hatta şöyle gösterelim tamam birkaç tanesini. 0 koydum. SO4 neydi arkadaşlar? Eksi 2 değerliğinde. Burası da artı 3 olsun ki mesela 2 kere 3 6, 2 kere 3 6 topladım 0'ı verdi. Eksi 6 artı 6. Neyini kullanmış oldum? Demir 3 sülfat şeklinde kullanmış oldum. Mesela kobalt. Şimdi bak şöyle parantezi koydum. İstersen çaprazlayabilirsin. Şuraya çarpı şöyle çaprazdan gitti. Bura 2 oldu diyebilirsin. Burada buna 3 olarak gider. Ama daha kesin yol yukarıdaki gibi yapmaktır. Bunu da böyle yapalım. Kobalt 3, özür dilerim 2 2 fosfat şeklinde söyleyebilirim. Şimdi yukarıdan biliyoruz ya şimdi burası 0'dı. OH'ı yukarıdan köklere bakıyoruz. Eksi 1 yükünde. Demek ki burası artı 1 olacak. Toplarsam 0 verecek. Civa 1 hidroksit. Hidroksit. Çünkü OH'ın neydi? Adı hidroksitti. Mesela bunu nereden buluyorduk? Hemen şöyle bakalım. Şöyle buradaki köklere bakarak yapmanız lazım. Tamam mı? Şimdi geldik bir aşağıdakine. Dışarısı ne? Şöyle sıfırımızı koyduk. Şurası kromattır. Eksi 2 yükünde. Şurası da artı 2 olması lazım. O halde ne diyoruz? Kurşun 2 kromat şeklinde adlandırabiliriz. Umarım <clears throat> ufak tefek şeyleri anlayabilmişizdir diye düşünüyoruz. Bakalım bundan sonra ne yapacağız? Şimdi hidrat bileşiklerine geliyoruz. Hidrat bileşikleri <clears throat> şöyle çizelim. Bazı yerlerde konu kitaplarında bulunmuyor ama bazı test kitaplarında çıkabiliyor. Ben o yüzden koyma taraftarı oldum. İçerisinde öz su içeren bileşiklere hidrat denir. Hidra, hidrodan gelir. Yani su kelimesinden gelir şurası aslında. Nokta su şeklinde ifade edersin. Burada adlandırmanın yukarıdaki köklü bileşiklerden hiç farkı yoktur. Sadece nokta su kısmını işte hegzahidrat kaç tane ise o şekilde söyleyeceğiz. Mesela atıyorum kalsiyum sülfat hegza demekti. Hegzahidrat diyorsun böyle. Mesela o zaman ne oldu burası? Sodyum. Sodyum. Yani çok bir esprisi yok. Sodyum. Bisülfat değil mi? Bisülfat. Buna normal adlandırma. Hepta 7 demekti. Hepta hidrat. Hidrat buradaki H2O demekti. Tamam mı? Bu şekilde adlandırabiliriz. <clears throat> Tamam mı? Bu kadar versek yeter burada.
Kural dışı adlandırmalar da bileşiklerin sistematik olmayan ama yaygın olarak bilinen adları da alınır ifadesini kullanıyoruz. Hemen şuna bakacak olursak mesela su diyorsun değil mi? Buna mesela dihidrojen monooksit kelimesini kullanmıyorsun. Kalsiyum karbonat kireç taşı özel adı. HCl tuz ruhu, sodyum klor yemek tuzu, potasyum hidroksit potas kostik, potasyum nitrat güherciliği, işte amonyak, sönmemiş kireç, kezzap. Bunlar arkadaşlar genel kültür. Bunları bilmemiz lazım. Çamaşır sodası, fosfin, işte kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç değil mi? Sirke var burada, sodyum hidroksit var gibi bunları şu yıldız attıklarımı bilseniz bizim için kafi olacağını söyleyebiliriz. Zaten birçoğuna da yıldız attık. Dikkatinizi çekmiştir. Şimdi <clears throat> devam edelim. Şöyle bir sayfamız var. Bu sayfa önemli bilgiler diyor zaten. Yani hani burada anlattığımız şeylerin toparlanmış hali. Soru çözerken bu sayfaya bakabilirsiniz. Mesela ne demişiz işte azotla biterse nitrür, karbonla biterse karbür, işte fosforla biterse fosfür, oksijenle biterse oksit, kükürtle biterse sülfür, hidrojenle biterse hidrür diyorduk. Bazı elementlerin değerlikleri yukarıda vermiştik. Burada yeniden toparladık. Değişken değerli metalleri bilmeniz gerekiyor. Burada yeniden toparladık. Gene aynı şekilde elimizin altında kısa bir şekilde olsun diye bazı kökler ve değerliklerin hepsini gene buraya aynı şekilde yazdık. Eğer bazı elementlerin isimlerini bilmiyorsanız da burada gördüğünüz gibi isimlerini de buraya yerleştirmiş olduk. Tamam. Şimdi bir sonraki videomuzda bu alıştırmalarımızdan birkaç tane yapacağız ve burayı da bitirmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.